Fashion stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi İrem Helvacıoğlu. Bakalım İrem Helvacıoğlu ne giymiş?
Fashion stalk.
Baş Belası dizisiyle yeniden ekranlarda gördüğümüz gerçekten kendine has bir güzel İrem Helvacıoğlu'nun profilindeyiz bugün. İlk kombini de gayet baş belası olabilecek bir kombin stili. Bu tarz maskülen stylingleri çok beğeniyorum. Onlarla yapılan fotoğraf çekimlerini de çok beğeniyorum. Hem sert bir duruşu var, özgüvenli bir duruşu var. Aynı zamanda hem sade hem de iddialı kombinler. Sadece bu stilin İrem Helvacıoğlu'na çok yakıştığını düşünmüyorum. Herkese yakışan stiller, stylingler değil bence. Tabii ki çok sade, pozu, ayaklarının çıplak oluşu, saçı, makyajı, her şey çok uyumlu ama ona daha feminen stylingler yakışıyor bence. O yüzden bu tarzı ona yakıştıramadım. O gayet zarif, styling gayet doğru ama ikisi bence birbirini dengeleyememiş.
Fashion stalk.
Bugün biraz profesyonel fotoğraf çekimlerinden oluşan fotoğraflarla ilerleyeceğiz. Çünkü genel olarak baktığımda profiline bu tarz fotoğrafların daha ağırlıklı olduğunu gördüm. Onlardan da seçmek istedim. Buradaki çekim bence ilk çekime göre çok daha iyi olmuş. Ona daha çok yakışmış. Zaten bu tasarımı çok beğeniyorum. Cihan Nacar'dı galiba tasarımcının adı. Çok hoşuma giden bir bodysuit bu. Ona da çok yakışmış. Hatta Elçin Sangu'nun bölümünde görmüştük. Ona da giydirmişlerdi yine bir dergi çekiminde ama bence İrem Helvacıoğlu'na daha çok yakışmış. Çünkü tamamlayıcı parçalar bodysuit'e çok uygun. Bu tasarıma çok uygun. Özellikle kolyesi, inci kolyeler, o çoğunluklu olması böyle boynunda. Ek olarak pantolonu, stilettosu, saçı, makyajı, duruşu, her şeyiyle hem böyle gökten düşmüş bir melek gibi görünüyor, hem böyle bir güvercin havası var. Ya biraz bu kostüme, kıyafete yakışan bir styling olmuş, fotoğraf çekimi olmuş. Ek olarak bu tarz bir styling kesinlikle galalarda ön plana çıkabilecek bir styling biçimi. Çok beğendim.
Fashion stalk.
Üzerindeki elbise bana göre gayet şık bir elbise. Sporlaşamaz mı? Günlük stilde kullanılamaz mı? Tabii ki kullanılabilir. Rengi zaten çok soft, çok tatlı ama bence kırmızı bir sandaletle kullanılabilecek bir elbise değil. Belki beyaz bir sneaker'la kullanılabilir. Hatta denim bir ceketle beraber, crop bir ceketle beraber ya da yine spor sandaletlerle kullanılabilir ama kırmızı değil, daha nude tonlarda, yine belki mint yeşili tonlarında hasır olabilir. Hasır dokuda bir sandaletle beraber çok daha havalı durur. Bu kombinleme stilini çok sevmedim sandaletleriyle beraber. Bence bu biraz daha şıklaşmaya yakışacak bir elbise stili. Yine ince bantlı topuklu ayakkabılarla küt burunlu olabilir, parmak arası böyle bağcıklı sandaletler olabilir. Öyle beyaz bir sandaletle beraber bence güzel bir yaz akşamı davetine giyilebilecek bir elbise.
Fashion stalk.
Üzerindeki renkler tam yaz renkleri. Bu iki renk uyumunu da çok beğeniyorum. Böyle fuşya ile turuncu bence gayet tatlı bir renk uyumu. Benim için çok iddialı renkler tabii ama bence ona çok yakışmış. Daha nude tonlarda bir kombin olsaydı bu, yaşını bence çok büyütürdü ama bu renklilik onun o gençliğine bence güzel bir ahenk katmış. O yüzden çok beğendim. Ona yakıştırdım ben bu stili. Hatta canlı yeşil aksesuarlar bile dahil olabilir bu kombine. Eskiden tabii iki renk belki ya da tek rengin uyumu daha çok ön plandayken şimdi günümüzde pek çok renk bir arada kullanılabiliyor kombinlerde. Hatta desen de girebiliyor. Biraz fazla iddialı, çok benlik değil ama bence kaldırabilecek bir kombin biçimi bu da. Arkadaki hatta koltukla beraber de renkler biraz ön plana çıkmış. Yakışmış ona. Sade, zarif ama aynı zamanda neşeli duruyor bence.
Fashion stock.
Sebile Ölmez'in sanırım lansmanından bir kare bu. Uyduruyor da olabilirim ama zaten çok yakınlar. Arkada da onun fotoğrafı olduğu için belki bir marka işbirliğinin lansmanına gitmiş olabilir, katılmış olabilir İrem Helvacıoğlu da. Bu arada Sebile Ölmez'in de stilini değerlendirmiştik. Bana bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Değerlendirdiğim kişileri özellikle yazıyorsunuz. Bayağı bir bölüm var. Geçmişe dönüp bakarsanız yüz elli tane falan bölüm çektik galiba. Mutlaka aralarında sizin yine izlemek istediğiniz kişiler de vardır. Araya da böyle geçmişe dönüp bakabilirsiniz. Aynı zamanda abone olduğunuz için, yorum yaptığınız için ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki de varsınız. Burada ben elbisesini çok beğendim aslında İrem Helvacıoğlu'nun. Gayet bu tarz davetlerde giyilebilecek bir parça ama çizmeleri bu elbiseyle olmamış. O biraz sporlaştırmak istemiş galiba. Biraz hani o parıltıyı kırmak istemiş ama bence hiç gerek yok. O parıltıyı zarif bir şekilde yine belki gümüş rengi bir topuklu ayakkabıyla ya da yine parıltılı bir ayakkabıyla dengelese çok daha iyi görünürdü. Bu çok uyumlu gelmedi bana. Sebile Ölmez bence İrem Helvacıoğlu'ndan çok daha iyi görünüyor.
Fashion stock.
Üzerindeki bluz çok şık bir bluz. Rengi de çok güzel. Yüzüne çok yakışmış. Makyajıyla beraber bence gayet güzel bir portre görüyoruz bu bluzla beraber. Altındaki pantolon, hatta kemer, özellikle kemerin o bağlama stili hiçbir şekilde bence bluzuyla olmamış. Eğer sporlaştırmak isteniyorsa bence deri bir pantolon ya da yüksek bel skinny denim bir pantolon kullanılabilir. Bu maviye yakın bir tonda hatta. O şekilde kullanılsa çok daha havalı durur. Hatta keşke bir takım olsaymış bu. Üstündeki bluzun bir eteği olsaymış, yine aynı şekilde drapesi böyle çapraz gelen, etek uçları o alttaki gibi fırfırlı ve taşlı olan öyle bir elbise olsaymış. Bir önceki fotoğraftaki gibi bir dizüstü çizme, belki daha parıltılı bir çizme de kullanılabilir. Önü böyle çapraz bağcıklı bir çizme de kullanılabilir. Daha havalı olurmuş. Bu şekilde biraz özensiz buldum alttaki kemer detayını özellikle.
Fashion Stalk.
Arkadaki manzara çok güzel görünüyor ve bence evet öyle bir mekana giderken giyilebilecek bir kombin var üzerinde. E, atleti zaten basic bir crop atlet, çok güzel. Pantolonunun modeli çok güzel ama desenleri çok bana hitap eden desenler değil. Çok böyle patch patch, yani farklı farklı desen bir araya geldiği için ben çok sevmiyorum. Fazla otantik geliyor bana ama tabii ki bulunduğu mekana uyabilecek desenler, yani sevenler tabii ki kullanabilir ama bence sade olsa çok daha zarif durur. Sade mavi bir pantolon olabilir. Beyaz, hatta kırık beyaz bir pantolon olabilir. Modeli çok güzel. Keşke daha sade bir parça seçseymiş. Sneakerlarıyla beraber ben aslında çok beğendim silüet olarak bu kombinini.
Fashion stalk.
Harika görünüyor bence. Aşırı maksimalist bir styling var. Tabii ki dergi çekimi çok aşırı görünüyor. Ama ona çok yakışmış. Kötü kalpli kraliçe, hatta o kırmızı kraliçenin havası var kombininde. Ama gülüşü çok pozitif bir etki katmış. O yüzden çok beğendim. Ona çok yakıştırdım bu parıltıyı, ışıltıyı. Etek eğer midi boy, arkadan böyle derin yırtmaçlı bir etekse, bayağı vücudu saran, böyle yürümesi çok zor olan öyle bir etekse bence gayet tatlı olmuştur. Bu tarz stilleri böyle günlük hayatında kullanan da çok fazla influencer var. Çok iddialı geliyor bana ama uyum yakaladıkları için, bu iddianın da bir tarzı olduğu için onlara yakıştırdığım için beğeniyorum açıkçası. Ek olarak belki aynı renkte bir stiletto da giyilebilir ya da tabanı kırmızı bir stiletto da giyilebilir. İyice işkence <laughs> olabilir yani. Hani o hem etekle yürümesi zor hem ayakkabıyı taşıması zor ama yine de görüntü olarak bence gayet nefis bir styling. Dergi çekimine de çok uymuş. Saçları biraz salaş kalmış. O da bence sıkı bir at kuyruğu olsa, hatta iyice böyle yandan ayrılmış bir şekilde toplanmış olsa saçlar çok daha cool olur bence.
Fashion stalk.
Oldukça salaş, yazlık, günlük bir kombin var üzerinde. Üstündeki bluz güzel bir bluz ama pantolonuyla beraber bence uyumlu değiller. Pantolonunun üzerine crop bir tişört olabilir, kesik bir tişört olabilir. Belki beyaz, kırık beyaz, bej tonlarda. Terlikleriyle beraber bence gayet güzel bir uyum yakalanır. Ama üzerindeki bluz altına bayağı yüksek bel, İspanyol paça bir pantolonla kombinlenince güzel olabilecek bir bluz gibi. Biraz böyle yetmişler havası yansıtıyor bluzu. Pantolon da çok doksanlar. O yüzden böyle aynı dönemde buluşamamışlar gibi görünüyor. Biraz uyumsuz geldi bana. Hem desen renk uyumu da çok hoşuma gitmedi. O yüzden ben bluzunun altına lacivert, böyle koyu lacivert, yüksek bel bir denim pantolon, hatta turuncu camlı yuvarlak bir çerçeveli gözlük, belki bir de bandana takmasını isterdim. O bej tonları da pantolonun uyumlu olması için yine aynı şekilde bej bir tişörtle beraber güzel bir denge sağlasın isterdim. İkisi beraber biraz uyumsuz kalmış.
Fashion stalk.
Kapanışı da bir gala görünümüyle yapalım istedim. yetmişler demişken bu tulum tam olarak yetmişlerin abiye olmuş versiyonu. Biraz fazla parıltılı, evet bu tarz galalara uyumlu ama tulumun üzerindeki duruşunu çok sevemedim. Biraz pot kalmış sanki, tam vücuduna oturmayan bir tulum gibi duruyor. O yüzden çok sevemedim. Bence bu tarz tulumlar tam proporsiyona uygun bir şekilde dikilmeli, tasarlanmalı. Bu biraz bol kaldığı için hantal olmuş. Biraz basit görünüyor. Ne kadar iddialı olsa da kumaşı biraz basit kalmış. O yüzden çok sevemedim. Ama o parıltıdan sanırım çok hoşlanıyor.
Fashion stock.
Kendisi gayet güzel bir kadın. Belli bir tarzı var diyemem ama ışıltıdan, parıltıdan, böyle pul payetten çok hoşlandığını düşünüyorum. Biraz böyle feminen stylinglerin kadını bence. Daha böyle feminen detaylar, zarif detaylar ona daha çok yakışıyor. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.